Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Engelden Keserim için ben Tuana.
Ben
Mehmet amcanız.
de Eflin.
Ben de Ferhan ablanız.
Bugün ne yapıyoruz? Ramazan alışveriş yapıyoruz. Yarın Ramazan.
Evet, yarın oruçlu olunacak arkadaşlar. Biz de böyle biraz bir şeyler almaya
Ya ben oruçluyum.
Nereden başlayalım onu düşünüyorsunuz.
geldik. Markete hem sahur için hem iftar için böyle bir şeyler alacağız.
Evet.
Vazgeçilmez.
Ben başlıyorum.
Evet, ne alacağız?
Hurma mı alacaksın?
Hurma mı aşkım? Ne kadarmış fiyatı bu arada?
Kilosu 65 lira.
Arkadaşlar bu kadar kase 19 lira falan.
Güzel.
Hangisi güzel hayatım? Bu mu güzel?
Bu ne? Bunun içindeki ne?
Hurma, Tuana bilmiyorum deme.
Hayır hayır, şu şey ne?
Heh.
Çubuk.
Onlar şey, süs.
O süs ya.
Onun fiyatı yazmıyor değil mi hayatım?
Bu mu yazmıyor?
Ben şundan aldım geçen de.
Yazmıyor fiyatı.
Bundan şey yapacağız.
Evet, daha muhallebi yapamadık arkadaşlar.
Aynen. Daha yapamadım.
Oha.
Ne alacaksın tatlım? Bu arada kızlar arabalarını aldı arkadaşlar
Eflin daha alma.
Al
gördüğünüz üzere.
Aa Eflin bir şey diyeceğim.
Tuana.
Benim buradan ne almış?
Şu kadayıftan Tuana bize muhallebili bir tatlı yapacak.
Çubuk. Ay baba pardon.
Kuru kadayıftan.
Arkadaşlar ben
Şu mu?
Evet, ondan aldı hayatım.
Ondan aldım aynen.
dur be, çekilir misiniz?
<laughs> Seni dinliyoruz Eflin'cim.
Arkadaşlar ben bunları aldım.
Oha Eflin.
Ben de burada bir şey yapacağım ama ben tekne oruç tutacağım. Merak etmeyin ablacığım.
Eflin yarım gün oruç tutacak.
Bunları sizin için saklarım.
<laughs> Tamam, hadi bakalım devam edelim.
Görmezsiniz, canınız da çekmez.
Şimdi girelim şöyle araya.
Ben çikolata bölümüne gidiyordum hanımefendi.
Hayır gel beraber
Bir abur cubur alalım.
Aa, burada da çikolata var.
turluyoruz. Hadi gel bakalım.
Arkadaşlar şimdi abur cubur alacağız. Ne alsam diye düşünüyorum.
Ramazan'da abur cubur. Aa Tuana, şundan istemiştim geçenlerde.
Ay ondan şimdi almayacağım.
Cevizli sucuk.
Şu an canım istemedi.
Şu an değil baban.
Tuana gül şerbeti alıyorum.
Evet. Oruç açtığımızda çok güzel gidiyor arkadaşlar. Şerbetsiz olmaz illaki.
Çekil bakayım yavrum, çekil.
Dore alacağım ben. Dore çok severiz yani.
Yani.
Yeriz. Arkadaşlar bu arada ben yarın oruçluyum.
İftarda yiyeceksin herhalde.
O yüzden bugün böyle diyorum ki hani yiyebildiğimi yiyeyim falan.
Evet. 12 aydan sonra ilk orucun değil mi? Evet.
Nasıl?
Yani 12 ayda bir tutuyoruz.
O ne demek?
Geçen sene tutmuştuk.
Ha evet doğrudur.
Bu sene ilk oruç.
Ben de hani geçen sene tutmadın anlamında.
Bakalım nasıl dayanabilecek misin bakalım Tuana'cığım yarın.
Geçen sene tuttum. Geçen sene bu arada çok aralıklı tutmuştum. Hem 8. sınıf olduğum için.
LGS olduğu için aralıklı, evet, bu sene tam tutabilirsin herhalde.
Bu sene tutarım artık arkadaşlar.
Yarın bence bir oruç vlog arkadaşlara çek derim ben.
Ben şu anlık bunları aldım arkadaşlar.
Ay çekerim valla.
İlk günü.
Bakın size göstereyim. Bir tane böyle bir kek aldım.
Evet.
Bir tane kek aldım.
Evet.
Bu neymiş ki?
Sahur için bir şeyler almayacak mısınız?
O maç falan yeriz de ben alıyorum yine bir şeyler.
Bir tane bunu aldım.
Şimdi o maç nedir arkadaşlar merak ediyor tabii.
Bir tane de bu var.
Arkadaşlar o maç şu.
O maç ne?
Yufkanın böyle çıtır yufkanın ıslatılıp içine işte domates, biber ve şey konulması.
Peynir.
Peynir, evet.
Peynir, çökelek.
Çökelek Allah'ım.
Tuana onun adına o maç. Ay bu arada arkadaşlar şu tatlıları görünce dayanamıyorum tatlıları.
Ben demiyorum ki herkes diyor adını.
Şu anda yiyebileceğim ne olurdu? Trileçe olurdu. Bak Tuana kadayıflı muhallebi diyor ya işte, sen bundan yapacaksın.
Aynen.
Biliyorum zaten yapmak istediğim şey anne.
Evet. Bu arada biraz Mehmet amcanızın yanına gidiyorum.
Mehmet amca.
Neden? Bugün biz çok yorulduk arkadaşlar.
<laughs> Yorulduk ama tatlılara bakayım, reçellere.
<laughs> Aynen.
Yememiz birazcık yasak.
Yasak aynen. Tatlı yememiz yasak bu aralar arkadaşlar. Ama arada kaçamak yapıyoruz biz yine de. Bugün çok yorulduk.
Sonra
İnşaattaydık çünkü. Artık son rötuşlar yapılıyor. Evin son rötuşları.
bu ne para ya?
Aşkım ne oldu? Fiyatları mı?
Eflin artık gel.
Arkadaşlar
Şu falan kaç para?
Geldim, bir şey almadım zaten oradan ya. Öylesine
popcornların
Darı
baktım geldim.
yani 13,5 lira.
kilodan daha iyi.
Evet, ekonomi epey bir ilginç. Kızlar ne alıyor bu arada?
<gasps> Oreo var anne. Anne Oreo var.
Arkadaşlar Oreo'nun pahalılığı dışında başka hiçbir şey değil.
Anne Oreo var. Anne.
Bunun Hindistan cevizlisini alsam pirinç patlatmasını sizce hangisi?
Anne. Hindistan cevizi bence daha güzel pirinç patlağına göre.
Bekle hata yapıyorum yani. Bir dondum arkadaşlar. Bir düşündüm. Almayacağım ya, vazgeçtim şu an.
Yani çok da abur cuburla doldurmayın derim, değil mi? Siz
Anne ben...
O sırada Eflin'in sepeti.
bilirsiniz ama şeyi yiyorsunuz ama.
Bu arada ojelerimi yeni sürdüm.
Hemen bakalım. Evet.
Tırnaklarım biliyorsunuz.
Eflin, kruvasan seviyorsun aslında sen.
Tırnaklarım protez değil arkadaşlar.
Evet.
Ama şeyde bakalım, toplu bir tane bir tane değil, toplu olandan da alabilirsin.
Arkadaşlar bu arada benim tırnaklarım protez.
Tam tatlı.
Aa, şeyden alsana Eflin, şeker suyu.
Anne bir dakika söylemek istiyorum ya.
Aa,
Tırnaklarım protez değil, takma da değil.
Okulda lazım. Kendi tırnakları gösterelim şöyle.
Kendi tırnağım. Sağlıklı.
birinci günüm, ikinci günüm, üçüncü günüm,
Eflin her gün okula gitmeyeceksin annem. İzmir'e gideceğiz ya. O yüzden 3 tane yeterli bence. <laughs> Bu hafta.
dördüncü günüm, beşinci günüm.
<laughs> Hadi bakalım yakalayalım ekibi bu arada.
Hadi ekibi yakalayalım.
Ekibi yakalayalım. Nereye gitmişler?
Anne.
Evet. Arkadaşlar bakar mısınız?
Şekere baksana.
Evet, durumlar. Evet.
Bir de ne? Şu yazıyor.
Evet. İlginç bir durum tabii ki şu anda. Bayağı bayağı ilginç bir durum.
Fruit Extra alacaktım, bulamadım sanırım. Benimki yok sanırım, bilmiyorum arkadaşlar.
Devam edelim.
Arkadaşlar ben şimdi karar verdim, ben şeyimi bırakmak istiyorum.
Evet, çok Eflin bayağı abartmış arkadaşlar.
Çok almışım. Ben fark ettim.
Abartmış.
Ben şunu alacağım. Arkadaşlar.
Hayatım evde peynir, çökelek hepsinden var.
Bir şey diyeceğim, ne buldum bir bakar mısınız? Bir gelin çabuk, baba sen de.
Ne buldun?
Çabuk baba. Baba gel.
Kapıyı Ramazan şarkısı.
Hayır ya, onu bulmadım.
Turşu suyu mu?
Aynen.
Yok ya, pembe.
Ne kadar?
Bir de yani o pembe olması hiç hoş değil.
Hayır.
Hiç çok itici olmuş, beğenmedim.
Yani yeni bu. Ben o yüzden gösterdim.
Evet.
Daha önce hiç görmedim arkadaşlar.
Yani Kapi'nin de Ramazan şerbeti çıkmış. Sanki daha güzeldir.
Vişneli üzümlü ama o değişik.
Bunu almama gerek yok çünkü zaten kruvasanın toplu paketini alacağız.
Değil mi? Aynen.
Ya burada soya sosu var mı? Bana soya sosu lazım.
Ben bunları alacağım arkadaşlar. Hemen.
Soya sosu vardır tahminim.
Arkadaşlar inşallah bir yerlere bugün şimdi arkadaşlar bilmiyorum. Soya sosu falan baktım ama yok.
Soya sosu vardır Tuana aslında ama sosların
Nerede ama?
Anne bir şey soracağım.
olduğu yer. Bak şurada yukarıda yok mu?
Bu nedir?
Bak şurada ilk bak en tepeyi görüyor musun?
Nar ekşisi, nar ekşisi, nar ekşisi.
Nar ekşili sos. Nar ekşisi sos.
Siyah havuç sirkesi bile var.
Arka tarafa baktın mı? Üzüm sirkesi var. Soya sosu mutlaka vardır ya.
Yok gibi.
Bu tarafa baktın mı? Arka tarafa.
Nerede? Dondurma var mı burada?
Evde dondurma var ya. Yemediniz hala.
Hayır ama ben evimde yiyeceğim.
Ben de dondurma yiyeceğim. Bu sefer ne yiyeceğime kararlıyım.
Ben dondurma yiyeceğim.
Kararlı mısın? Dondurma mı alacağız kızlar şimdi?
Bu sefer kesin orayı.
<laughs> Eflin'cim bugün senin enerjin bir fazla gibi. Neden acaba?
Bilmem.
Bugün böyle bir enerji fazlalığı var sende sanki.
Zaten herkes biliyordur bugün günlerden ne?
Cuma.
O zaman ne oluyor?
Okullar tatil oluyor.
Yarın ne oluyor?
Tatil.
Yarın ne yapıyorsun?
Kursu var Eflin'in.
Evet. Ya kapı şey yaptım buldum.
Jimnastik kursu var. Evet, ne durumdayız Tuana'cığım?
Jimnastik kursunda.
Valla ben dondurma alacağım bir de. Tamam sonra benim.
Tamam, dondurma alalım o zaman.
Siz?
Baban nerelerde ne alıyor acaba?
Ben dondurma alacağım abla.
Geziyor valla.
Siz o zaman dondurmanızı seçin hadi Eflin'le.
Tamam. Neredesin herhalde?
Sence?
Bakayım mı? Bilmiyorum. Seç ondan sonra açalım.
Ay maşallah. Ses neydi?
Eflin kapatma artık alacağını.
Sen ilk al.
Anne almıyor ya.
Tamam sen
Ya ilk ablam alsın.
Almayacaksan alma. Ben bilmiyorum. Daha karar vermedim.
nasıl karar vermedin Tuana?
Bana ne, ablam almazsa ben de Dur alayım.
Anneciğim kapatalım dolabı o zaman. <laughs> Sen ne istiyorsan onu al.
Bunu sevmiyorum arkadaşlar. İçi buz dolu.
Geçen de Oreo istiyordun.
Oreo'lu mu alsam?
Canın ne istiyorsan al.
Çünkü bu sütlü.
Tamam. Canın ne istiyorsan. <laughs>
Abla 5 dakika kaldı.
Kızlar dondurmalarını seçti. Bu arada kapanmasına çok az kalmış.
Hemen gidiyoruz kasaya.
Hemen kasaya gitmemiz gerekiyor.
5 dakika kalmış.
5 dakika kalmış. Biz yine geç kaldık markete gelmekle.
Ben ikinci paketi seviyorum.
Babam bir şeyler alabildi mi bilmiyorum.
Bakın zaten
Mehmet amcanız inanmıyorum.
Oo. Anons verildi hadi.
Aynen anons verildi arkadaşlar.
Yoksa kapalı kalacağız burada.
Kapanacak. Mecburen.
Diğer kasa.
Diyorum. Tamam.
Evet, mecburen alışverişi yine böyle durdurmak zorunda kalacağız. Artık tekrar yine alışverişe geliriz. Zamanla gelirsek inşallah.
Bu köydeki eve stok.
<laughs> Evet. Yazlık ev için bu arkadaşlar. Yazlık ev için almış. Mehmet amcanız şimdiden alışverişlere başladı. Ekstradan. Hadi bakalım.
Şey hurmayı aldınız mı?
Diğer pazara doğru geçiyoruz. Kapandı ya. Arkadaşlar burada artık kapanış yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Onları şuraya koysak olur değil mi?
Evet arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz. Artık kapanıyor mağaza.
Hoşçakalın.
O yüzden
Dondurmalarımız
Bay bay.
hemen çıkmamız lazım. Hoşçakalın. Bay bay.
erimez değil.
Görüşürüz.
Nereye koyalım?